Özdağ çıktığı bir programda Halil Konakçı ile alakalı İstiklal Mahkemelerinde yargılanmalı diyor. Hocam, İstiklal Mahkemelerinde hoca asma dönemi bitti. Japon Ümit, sıra sana geldi. Soruyorum şimdi sana. Sen insanların diniyle, konuşmalarıyla eleştireceğin kadar önce yirmi yedi Nisan iki bin yılında Norveç'te çıkmış olduğun panelin konuşmasındaki konuşmalarını bir anlat. İnsanlar kimin ne olduğunu bilsin. Sizin derdiniz dinle değil. Sizin derdiniz İslam'la. Siz kendinizi ne kadar yırtarsanız yırt. Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece İslamiyet devam edecek. İslam'ın önüne geçemeyeceksiniz. Niye gidip çok beğendiğiniz Batı'nın parlamentosunda yemin edilirken İncil'e yemin ediliyor da kimsenin sesi çıkmıyor da bizim İslam ülkesinde sizin karşıtlığınız neden İslam'a? Sizin derdiniz neden Türkiye'yi bölmeye çalışmakta? Aslında baktığımızda Özdağ, senin bütün konuşmaların insanları tahrik etmeye çalışmakta. Siyasi parti başkanlığı değil, sen sanki Türkiye'de Türkiye'yi bölmeye çalışıyormuş gibi hareket ediyorsun.